Arkadaşlar merhaba. 14 Şubat 2022 AYDEM Yenilenebilir Enerji ile ilgili bir geri alım haberi var. Bu videoda bunu size aktarmaya çalışacağım. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. AYDEM Yenilenebilir Enerji 170 milyon TL'ye kadar geri alım programı başlattı diye şirketten konu ile ilgili KAP'a yapılan açıklamada şu bilgiler verildi. Şirketimizin pay fiyatının şirket faaliyetlerinin gerçek performansını yansıtmadığı düşünülmekte olup pay sahiplerini korumak, hisse fiyatının istikrarlı ve gerçek değerine uygun oluşumuna katkı sağlamak amacıyla şirket esas sözleşmesinin 3. maddesi ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun 11.02.2022 tarih ve sayılı geri alımına ilişkin muafiyet kararı kapsamında şirket paylarının borsadan geri alım işlemlerinin başlatılmasına, geri alıma konu edilebilecek azami pay adedinin 20 milyon TL nominal değerde 20 milyon adet olarak belirlenmesine, geri alım için ayrılacak fonun şirketin mevcut kaynaklarından karşılanmak üzere azami 170 milyon TL olarak belirlenmesine, yönetim kurulu kararı ile yürütülecek geri alım işleminin yapılacak ilk genel kurul toplantısı gündemine alınarak genel kurulun bilgisine sunulmasına karar verilmiştir diye bir haber arkadaşlar. AYDEM Yenilenebilir Enerji ile ilgili Foreks Haber Merkezi'nin bu haberini size aktarmak istedim. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.